FBI ajanları 15 Ocak 2021 günü Florida'nın Tallahassee şehrinde bir kişinin evine baskın yaptı. Dairede av silahı ve devrim parti yapmak değildir yazısı bulundu. Aranan isim bir dönem ABD ordusunda da görev yapan Daniel Baker'dı. Trump karşıtıydı. Kendini radikal solcu olarak tanımlıyordu. Tutuklandığı günlerde Trump taraftarları kongreyi basmıştı. Baker o dönemde Trump taraftarlarına karşı silahlı mücadele çağrısı yaptı. YouTube hesabında şiddeti çare olarak gören paylaşımları vardı. Bir yıldan fazladır FBI tarafından takip edilen Baker'ın evi bu sebeple basıldı. Peki, Florida'da yaşayan bir beyaz ABD'li Nasıl insanları tehdit eden bir teröriste dönüştü? Baker, 2017 yılında Suriye'ye giderek terör örgütü YPG PKK'ya katıldı. Örgütün sözde akademilerinde silahlı eğitim aldı. 2019'da ABD'ye geri döndü. ABD'ye döndükten sonra YPG'ye destek için Türk pilotları tuzağa düşürüp öldürmeyi düşündü. Trump karşıtı eylemlere katıldı. Florida'dan binlerce kilometre uzakta YPG'nin kamplarında başlayan radikalleşme süreci böylece ABD'ye taşındı. 12 Ekim günü yapılan son duruşmada 44 ay hapis cezasına çarptırıldı. Baker davasında YPG ile PKK arasındaki bağlantı ABD yargısı tarafından resmi olarak kabul edildi. YPG'ye katılan yabancı teröristlerin bir kısmı ülkelerine döndü. Burada eğitim alan kişilerin ülkeleri için tehdit olabileceğini Baker bize gösteriyor. <laughs>